Ee, bizim Antakya'da yüksek bir nokta vardır. İşte dağın, şehri böyle panoramik gördüğünüz bir nokta var. Oraya çıktım böyle şehre baktım. Dedim ne olmuş yani? Yukarıya çıktığımda aslında bir şeye tanıklık ettim. O da şu. Bitmek bilmeyen arzularımızla, sahip olma arzularımızla, bitmek bilmeyen para kazanma iştahımızla, her şeye sahip olacağım, o da benim olmalı, bu da benim olmalı diye diye doğanın doğayı böyle tırnaklayıp tırnaklayıp onun gırtlağına tepiştirdiğimiz her şeyi suratımıza tükürmüş doğa. Buradan ne öğrendin dersen paranın hiçbir şey olduğunu öğrendim. Konforun hiçbir şey olduğunu öğrendim. Benim abim Mehmet otuz beş yıl tır şoförlüğü yaptı. Niye biliyor musunuz? Ev sahibi olabilmek için. otuz beş sene boyunca mezarı için çalışmış abi. Hırslarımızdan arınmalıyız abiciğim. Sahip olduklarımızın esiri olmamalıyız. Onların kölesi olursak eğer onların altında kalabil-, kalabilme ihtimalini doğa bize çok sert gösteriyor.